Bunları valize yerleştirdiğim günü hatırlıyorum da. Hala inanamıyorum Zehra. Ya sen ne kadar büyük bir şey başardığının farkında mısın?
Birlikte yaptık canım.
Hayır. Sen olmasaydın ne ben ne de abim bir adım atmazdık. Ya abim resmen annemle görüşmeme izin verdi.
Çok şükür.
Daha haftalar öncesine kadar benim için imkansız bir şeydi. Kim bilir? Belki bir bakmışız abim de annemle görüşmüş.
İnşallah Ayşe. Ya bunu o kadar çok istiyorum ki. Ömer'in iyiliği için.
Ayşe, dönmüşsünüz kızım. Hoş geldin yavrum. Fikrini neden değiştirdin konusunda hiçbir malumatım yok ama nedeni her ne olursa olsun çok sevindim yavrum.
Neden olacak babaanne? Zehra sayesinde.
Hayır Ayşe'cim. Benim sayemde değil. Sizin bu büyük sevginiz sayesinde.
Aynen öyle. Abin senden hiçbir zaman nedeni ne olursa olsun kat'i surette vazgeçmedi.
Yanılıyorsun babaanne. Zehra'nın çabaları olmasa abim belki de geri adım atmayacaktı.
Her neyse, ben üçüncü kişiler nedeniyle küs kalmadığınız için çok sevindim yavrum. En doğru olanı yaptınız. Benim ilaç saatim geldi. Şimdi odama gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Zehra, kızım misafirin geldi. Salona aldım.
Öyle mi? Kim geldi?
Siz de kimsiniz?
Hala?
Zehra, güzel kızım. Ay, şükür kavuşturana yavrum.
Halacığım hoş geldin. Bu ne güzel bir sürpriz. Çok şaşırdım.
Çok özledim yavrum. Ne zamandır aklımdaydın. Ne duruyorsun Hatice dedim. Geldim işte.
Çok iyi yaptın. Hoş geldin. Ee, büyük halam Ayşe, Ömer'in kız kardeşi. Bahşende Hanım babaannesi.
Hoş geldiniz.
Sağ ol kızım. Bizim mahsullerden peynir, yumurta, tereyağı var. Tarhana da var, sen seversin.
Keşke hiç zahmet etmeseydiniz.
Tarhana da mı getirdin? Bizim oranın tarhanası çok meşhurdur. Yani bu konuda benim diyen bile halandan iyi yapamaz.
Öyle mi? Çok güzel.
Yani çok kıvamında bir ekşiliği vardır. Süzme yoğurt da yapar halam.
Ee, Hediye abla, o zaman akşama tarhana çorbası yapmak farz oldu.
Yaparım tabii. Niye yapmayayım? Müsaadenizle ben bunları mutfağa götüreyim. Akşama tarhana var.
Ay hala şaşkınlıkla ne yapacağım şaşırdım. Gel otur şöyle. Nasılsın?
Şükür yavrum bugüne de. Sizler nasılsınız?
Mis gibi koktu ayol.
Hatice Hanım'ın köyden getirdiği tarhana. Onun tarifiyle yaptım. İnşallah beğenirsiniz.
Hı, çok güzel olmuş. Eline sağlık Hediye abla.
Afiyet olsun. Gerçekten beğendin mi kızım?
Bayıldım. Ya çok özlemişim. Eski günlerime döndüm resmen.
Biz seni boşuna tarhanayla beslemedik yavrum. Doğal olduğun gibi için dışın bir olsun diye.
Ama mayanız tutmuş biliyor musunuz Hatice Hanımcığım? Yani Zehra tam istediğiniz gibi yetişmiş. Ha bana bir kusurunu sorsanız bir kelime bile edemem, mümkün değil. Katıksız dupduru. Yani ben diyeyim su damlası, siz deyin kar tanesi. Hmm. Tarhana mis mis.
Ee, ben çorbayı içemeyeceğim, kusura bakmazsanız. Benim pek ağız tadıma uygun değildi.
Muhacir tarhanası derler buna. Yapılışı biraz farklıdır. Tadı ekşidir. Öyle her ağız tadına uymaz. Ama işi bilenler derler ki tarhananın hası budur. Hatta ekşi tarhana sevenlerin insanın hasını seçtiği söylenir.
Hı? İşte Zehra, işte Zehra'm. Ay demek o kadar çok seviyormuş ki şu ekşi tarhanayı. Gitmiş Ömerciğimi bulmuş. Maşallah.
Ben bayıldım. Hediye abla bir tabak daha alabilir miyim?
Tabii.
Hediye ablacığım, ben de alabilir miyim?
Hemen.
Ee, benim çorba kasemi de kaldırabilirsin Hediyeciğim.
Ee, büyük hanım elini sürmedi zaten. Ver o çorbayı da içeyim ben. Nimettir, ziyan olmasın. Ver kızım ver.
İnsanoğlu kolaya yatkındır. Gözünün önündekini görür ama ardına bakmaya zahmet etmez pek. Mesela bu nimet her gün soframızda. Ekmekler geçeriz. Masamıza gelene kadar hangi yolları kat etti bilmeyiz. Buğdayı yetiştiren çiftçisinden, hasatı yapan ırgatına, hamuru karan fırıncısına varana kadar kaç insanın emeği, alın teri var. Düşünmeyiz.
Haklısınız. Emeğe saygı, hayata saygı demek.
Yalnız çok güzel konuştunuz Hatice Hanımcığım. Ha, tüylerim diken diken oldu. Ah, ah şu güzelliğe bakar mısınız ayol? Ay, iyi ki döndünüz çocuklar. Vallahi yine hep beraber bir aradayız çok şükür.
Ee, Ayşeler yurt dışına gideceklerdi de son anda vazgeçtiler.
Peki iyi etmişsiniz yavrum. Böyle güzel sıcacık bir yuva bırakılıp da ecnebi memleketlere gidilir mi hiç? Vatan sağlığa benzer. Değeri kaybedilince uzaklaşınca anlaşılır.
Haklısınız. Hepimiz için en doğru karar oldu. Ama Zehra'nın da hakkını yememek lazım.
Evet. Haklı. Kardeşim hala yanımdaysa bunu Zehra'ya borçluyum.
Olur mu öyle şey? Abartmayın.
İkinizin arasındaki bağ o kadar kuvvetli ki çocuklar. Bu bağ her engeli aşar.
Bu kadının gözleri göz değil. Canan'ın dediği kadar var. İnşallah yazgın annen gibi olmaz Zehra.
Halacığım, ya keşke hemen gitmesen. Ya en azından birkaç gün daha kalsan. Hasret giderirdik, olmaz mı?
Ne bileyim yavrum.
Evet evet. Zehra haklı. Gelmişken kalsaydınız. Hem Zehra çok üzülür.
Bu ısrarınız hiç münasip değil çocuklar. Hatice Hanım'ın da kendine göre bir programı vardır. Görmesi gereken eşi, dostu, değil mi?
Büyük hanım haklı. Var benim de kendime göre plan programım. Eşim, dostum, görmek istediğim akrabalarım. Ama güzel kızımla damadım çok arzu ediyorsa kalırım elbette.
Sahi mi? Halacığım çok sevindim. Gerçekten çok mutlu ettin beni.
Çok sevindik.
Tamam, oldu herhalde. Birazdan parfüm sıksam. Pijama. Acaba gecelik mi giysem? Ne yapsam ki? Ama yok, vakit yok. Üf, yani böyle aptal aptal düşüneceğimi şimdiye çoktan değiştirmiştim. Neyse tamam. Tamam Zehra, sakin ol. Derin nefes al. Ona kadar say. Üf, kendine gel.
Kim? Ben mi?
Sen geldin mi?
Evet, geldim. Ama gidebilirim.
Yok yok. Yok, e, beni yanlış anladın.
Yani halan misafir odasında kalacağı için ben o yüzden geldim.
Yani mecburen.
Yani.
Tamam. Sanki konakta başka misafir odası yok. Ömer,
Efendim?
Ayşe'lere eve dönmelerini söyledin ya.
Evet.
Benim yüzümden değil. Senin öyle kocaman bir yüreğin var ki. Ve ben onu çok seviyorum. Hem de çok.
Sen harika bir abisin. Harika bir insansın. Ve harika bir eş.
Harika bir eş. Sen benim gözlerime böyle bakmaya devam edersen inanacağım.
İnan bana Ömer. İnan. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni seviyorum. Hem de deliler gibi. Şimdi bu beni tamamen affettiğin anlamına mı geliyor?
Hı hı.
Yani aramızdaki buzlar tamamen çözüldü.
Hı hı.
Zehra, ben bu anı o kadar uzun zamandır bekliyorum ki. Çok mutluyum.
Ben de.
Affedersiniz. Zehra'm, kızım seni halan çağırdı da ben ben rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Tamam Hediye abla, ben hemen geliyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ömer, duydun ama gitmem lazım.
Evet duydum ama
Aması falan yok. Halam çağırıyor. İstiyorsan Ömer göndermiyor diyeyim.
hiç fena bir fikir değil. Diyemez misin?
Diyemem.
Hemen geri döneceksin.
Yani hemen gelmeye çalışırım. Önce bir ne olduğunu öğreneyim de.
Hemen döneceğim dedim.
Halacığım.
Ah gel yavrum gel. Az seni göreyim istedim. Kusura bakma seni de odandan getirttim ama inşallah ayıp olmamıştır.
Yok yok halacığım, ben zaten gelecektim.
Gel, gel yamacıma birazcık. Gel öpeyim, koklayayım seni gel. Oh, oh güzel kızım benim. Canım.
Canım halam.
<laughs> Kuzum, balım. Güzel yüreklim.
Halacığım ya ben sormayı unuttum. Sen rahat mısın burada, bir şey ister misin?
Senin mutluluğundan başka ne isterim ki bir tanem? Sen hele beni bırak da de bakayım. Damat seni hoş tutuyor mu?
Mutluyum hala. Hem de çok mutluyum.
Oh, Allah'a şükürler olsun. Sen aksini söylesen de ben dünya gözüyle gördüm. Şükürler olsun Rabbime. Efendim gözünün içine bakıyor. Sevdadan yüreği titriyor gibi.
Hala.
Bunda utanılacak bir şey yok yavrum. Sen onun helalisin, yuvasısın. Eviniz de pek güzelmiş. Epeyce de büyük. Ee, kocanın ailesiyle aran nasıl? Görüncen Munis iyi bir kızcağıza benziyor.
Öyledir Ayşe. Çok iyidir. Pamuk gibi bir kalbi vardır. Kardeş gibiyiz.
Ne güzel. Ömer'in annesi olmadığına göre büyük hanım kaynanalık yapıyordur sana.
Yok halacığım. Yani öyle düşündüğün gibi kaynanalık yapan falan yok. Merak etme.
Nasıl merak etmem yavrum? Ederim elbet. Ben senin halanım. Senin hep mutlu olmanı isterim yavrum. Yüzün hiç solmasın, hep gülsün isterim.
Halacığım.
Güzel kızım benim. Sen kimselere benzemiyorsun. Çok başkasın sen. Temiz kalplisin, safsın. Keşke herkes senin gibi olsa. Ama değil maalesef. Seni incitmek, kötülük yapmak isteyenler çıkabilir. Bu çatı altında ya da başka bir yerde. Sakın kendini ezdirme, sinme yavrum. Mahreminize kimseyi karıştırma. Yuvana sahip çık yavrum. Ama doğru yoldan ayrılmadan, iyilikle. İyi de ısrar etmek gerek yavrum. Çünkü kötülüğün, fesadın hakkından ancak iyilik gelir. Sen doğru ol. Eğri nasıl olursa olsun belasını bulur kızım.
Tamam halacığım. Anladım ben seni. Merak etme.
Kuzum, kuzum benim kuzum. Oh.
Ne zaman geleceksin?
Halanla sohbet ediyoruz. Birazdan geliyorum.
Hadi Zehra, gel artık, çabuk gel. Gelmemiş.
Ya ben çok özür dilerim. Dün gece halamın yanında uyuyakalmışım. Hiç farkına varmadan içim geçmiş.
Olsun. Sorun değil. Sen uyumayı çok seviyorsun biliyorsun değil mi?
Ama bu sefer gerçekten masumum. Bak küçükken de böyle oluyordu. Ya ben halamın yanında böyle onu dinlerken ninni gibi gelirdi. Hep uyuyakalırdım. İşte dün gece de öyle oldu.
Ne güzel işte. Hasret gidermişsin.
Sen bana kızmadın, bozulmadın yani.
Hayır, kızmadım.
Güzel. E sen ne yaptın peki?
Ben seni bekledim.
Ya ben kötü hissedeyim diye mi böyle söylüyorsun?
Hayır, aklımın ucundan bile geçmedi.
Beni bekledin, sonra ne yaptın?
Yine seni bekledim.
Ömer ciddi bir şey soruyorum.
Ben de ciddi ciddi cevap veriyorum. Hayır. Gidemezsin.
Nedenmiş o?
E çünkü gitmeni istemiyorum.
Neden?
Çünkü daha söylemedim.
Neyi?
Dün gece ne yaptığımı.
Hı hı, söylemedin.
E, ben pek bir şey yapmadım aslında. Yani biraz uykum vardı. Seni beklerken uyudum.
Dinlenebildin mi bari?
E işte. Halan rahat uyuyabilmiş mi?
Evet, gayet memnun. Gece güzel uyumuş.
Aslında ben pek rahat uyuyamadım.
Neden?
Çünkü sen yanımda yoktun.
Ben de kötü bir şey oldu sandım.
E bundan daha kötü ne olabilir ki?
Hadi hadi kalk, hala pijamalarındasın. Bak kahvaltıya bizi bekliyorlar.
Zehra, aslında ben kahvaltıya gelmek istemiyorum.
Ömer lütfen. Bak bekliyorlar, hem halam da var.
E istemiyorum dedim ya. Böyle iyi.
Tamam mı? Oldu mu şimdi?
E işte.
E işte mi?
Yani belki bir tane daha.
Ay, yok artık.